Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Bak bizi kurtardın bu gece.
Tabii ki ne demek, her zaman.
Tasarımlara da bayıldım. Adam bayağı yetenekliymiş.
Kim?
Etrafını kızların sardığı adam.
Hadi başlayalım artık.
Dur kızım acele etme. Daha adam konuşmasını yapacak. Sonra bir iki parça çalar kaçarız. Merak etme zaten konuşmadan sonra kimse kalmaz.
İyi peki.
Ben erken çıkmak zorundayım Yağız. Kızlar mekana erken geçmiş.
Tamam canım, orada görüşürüz.
Görüşürüz tatlım.
Hadi artık yap şu konuşmayı. Gülümsemekten yüz kaslarım gerildi.
Ha, nereye kayboldu ki şimdi bu adam?
Gelen tebrikleri kabul ediyordur.
Öyle herhalde.
Neyse, ben konuşmaya başlayınca çıkar bir yerden. Bir an önce bitsin bu gece. Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
Sen neredesin Cevdet? Sorabilir miyim?
Önemli bir telefon geldi.
Öyle mi? Ben o önemli telefon görüşmelerini yaptığın bütün arkadaşlarının bu gece burada olduğunu düşünüyordum halbuki.
Ne demek istiyorsun Aylin?
Demek istiyorum ki herkes seni soruyor. Burada olman gerekiyor. Bir yere ayrılmaman gerekiyor.
Tamam Aylin, geldim işte.
Zümrüdüanka hikayesini biliyor musunuz? Rahatsız ettim sanırım. Affedersiniz.
Neyi arıyorsan o'sun sen. Bir gün gökyüzündeki binlerce kuş, herkesin padişahı var, bizim niye yok diye yakınıp dururken yanlarına gelen Hüdhüd onlara şöyle diyor. Aslında sizin zaten bir padişahınız var ama haberiniz yok. O bize bizden daha yakın ama biz ondan uzağız. Onun adı Simurg'dur. Gelin onu arayıp bulalım. Ve kuşlar tek bir tüyünden yaratıldıkları padişahlarını bulmak için zor bir yolculuğa çıkarlar. Simurg'a ulaşabilmek için yedi dipsiz vadiden geçmek zorundadırlar.
İstek, aşk, marifet, istina, vahdet, hayret ve yokluk.
Kimi yolda oyalanır, kimi vazgeçip geri döner. Nihayet sadece 30 kuş bu vadileri aşıp Simurg'un huzuruna varmayı başarabilir. Ruhlarındaki yüklerden kurtulup, saflaşıp, temizlendikleri için perdeler kalkar ve Simurg onlara görünür. Fakat gördükleri Simurg kendilerinden başka bir varlık değildir.
Yansımalar aynasında gördükleri 30 kuştur. Yani kendileridir. Hayrete düşen kuşlar aslında Simurg'u bulmak için Kaf Dağı'na değil, kendi içlerine doğru bir yolculuk yaptıklarını anlarlar. Simurg aslında onların içinde onlardan daha derin olandır. Bir ben vardır benden içeri.
Şimdi anlıyorum. Neyi arıyorsan osun sen. Yağız ben. Memnun oldum. İsminizi öğrenebilir miyim?
Beyza.
Müsaadenizle.
Beyza.
Gece geç oldu, istersen bu gece sen bana gel.
Sağ ol, abim gelir birazdan.
Hı, tamam. İyi geceler o zaman.
İyi geceler.
Tamam, görüşürüz.
Nergis mi o? Ne diyor?
İfade vermeye emniyete gidiyormuş.
Yine mi?
Ya Akıncı'yı takip edip bir fabrikaya mı ne gitmiş. Orada Akıncı'ya ateş açmışlar. Olay sırasında orada diye de ifadesine başvuracaklarmış. Gördüğün gibi yine tehlikeye atlamış. Ablamdaki cesarete hayranım vallahi.
Nergis miydi o? Ne işi var bu kızın çatışmanın orta yerinde?
O da işini yapıyor baba. Tıpkı senin gibi.
Bir şey mi söylemeye çalışıyorsun sen?
Konuşmamı dinlemedim bile. Neden? Çok önemli bir telefon görüşmesi yapmalıydın.
Evet. Sen bana hesap mı soruyorsun?
Bu gecenin benim için ne kadar önemli olduğunu biliyordun.
Biliyorum. Görüyorum işte. Kendine güvenin yok ki senin. Sıfır. Babasının onayını bekleyen küçük bir çocuk gibisin. Sana bu kadar büyük bir sorumluluk vererek hata mı ettim acaba?
Bir özür dileseydin de olurdu be baba. Ama sen her seferinde kırıcı olmayı tercih ediyorsun.
Baba bu söylediklerim biraz fazla olmadı mı?
Çocuklar haklı Cevdet. Bu sefer fazla ileri gitti.
Aracınız yoksa taksi çağıralım diyeceğim ama bu saatte taksiyle de yollamayalım sizi.
Çok teşekkür ederim, hiç gerek yok.
Sizin için geldi sanırım.
Evet.
İyi geceler.
Abi neredesin?
Yavrum saatin nasıl geçtiğini anlamamışım, çok özür dilerim.
Abi beklesene. Ben seninle geleyim.
Didemciğim ben bu gece biraz geç gelirim. Sen babamlarla git tamam?
İyi peki.
İyi misin? Nasıl geçti?
İdare eder. Sen nerede kaldın?
Çalıştım biraz.
Al bunu.
Hadi gidelim de anneme hesap vereceğim.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.